Arada ben de size kardeşimin eee, şeyini göstermek istiyorum. Başarı sıralamasını göstermek istiyorum. Eee, kendisi Nişantaşı Üniversitesi TikTok Vatan ve eee, Kurtarma bölümünü kazandı. Hayırlı olsunuzu alırım. Hayırlı olsunuzu alırım. Evet. Evet, kendisi TikTok eee, Vatan Kurtarma bölümü kazandı. O kadar gururluyuz ki. O kadar gururluyuz ki yani <laughs> size bunu tavsiye edemem. Size bunu keşke tarif edebilsem. Ee, çok mutluyuz. Ailecek. Ailecek yani çok mutluyuz. Ee, bir kardeşimi daha göstermek istiyorum.
Kimin abonesi bu?
Ee, kendisi
Bu benim abonem. Birazcık yara.
kendisi o da Nişantaşı Üniversitesi ee, Gıdı Mühendisliği ve Teknikerliği kazandı. Onu da göstereyim size. Onunla da apayrı gurur duyuyorum. Yani Google'da aratınca çıkan şu fotoğraflara bakar mısınız? Ağlayacağım yemin ediyorum. <laughs> Gerçekten ağlayacağım ya. Google'a gidiyorsun, Pqueen yazıyorsun. Bak karşına çıkan ilk fotoğraf bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dört bu. Bu ne, bu ne? Bunlar ne ya? <laughs> Allah aşkına. Birisi dese ki aa kim bu diye girse bu yani fotoğraf, anladın mı? Annem dese ki kızım internette iş yapıyor. Bunu mu gösterecek benim canım anam? Bunu mu gösterecek benim canım anam, çilekeş anam? Kim bu güzel bayan söyleyemem. <laughs> İsim verilmesinden hoşlanmıyorum.